Senin işaretini kaldırma yerine bakıyor.
Hmm. Orada kaldırdı da koşmadı daha bu taraflara.
Geldim.
Ya da koştu, ben görmedim.
Dayak yiyecek. <laughs> Evet. O şey için çıkardın ya. İyi çarptı seni. <laughs> Haydi. Bekleyelim adam geçecekse. Aha. O evde miydi lan?
He he. Orada var.
Aha aha.
Onlar gitti.
Gitti. Aha. Bekleyecek burada.
Bekleyelim bakalım.
O bizim adamlar daha çatışıyor. Bak nasıl gitti. Uçak pek fazla gelen olmaz bence buradan Sezer.
Gidelim istersen.
Hı. Bir gelecekse bizim bunlar gelirse gelir. Şurada pek zannetmiyorum gelsin. Cihat niye kendi telefonunu almıyor? Ama bu çok küçük alandır ha. Duman eder biz. O ne lan?
Arkadan attı.
Aa, aa burada araba var lan.
Oyunun arabası.
Ha yol araba. Ee, ya uçaklar oraya yani kollar arabayı.
Adam var solda.
Aşağı başkan. Adam kafa koparıyor adam.
Oğlum bizi kim alabilir lan?
Ha, maşallah.
E bombayı geçekti hazırladı.
Kim alabilir?
O da açıdan kelle.
Araba.
Geçip gidiyor sanki. Oraya gir içeriye. O istop etti galiba bir yerde. Ufaktır bu alan. Sezer duman eder bizi. Sanki bir yerde istop etti lan. He uf. Aha aha. Olo olo.
Bu başka galiba.
He. Ha o taşın orada. Yedi kafaya.
Cam basıyorum. Birini bayılttım.
Ama diğeri de kafaya yedi. Ha bu taşın arkasındaydı.
Hala da orada.
Nerede?
Taşın arkasında. Yedi. Flash atıyorum.
Sağdakini gördüm. Yedi. Bitti. Hadi. Hadi. Hepimiz selamet edelim.
I'm back so.
Gel gel. Gel la düşme orada şimdi. Harahum bekso de kendine.
Arıyorum back so değil mi?
Kendi kaşındı. Ne var?
Binelim arabaya da gidelim.
Ay. Avu güzel yaptılar ya. Gerçekten adam vuruyor ya. Gene karşıya ya.
kırk üç kişi yaşıyor Sezer.
E güzel.
F P S kasıyor. Abi bu evlerde vardır adam büyük ihtimalle. Ben olsam dururdum yani burada. Kimse de yok burada.
Demek herkes sen değil.
Acemidirler o zaman.
Öyle oluyor.
Acemidirler demek.
Ne oldu hacı?
Araba mı lan? Ateş.
Planör.
Hmm.
Ya bu drop iniyor bu yavşaklar. Bu drop'a iner mi acaba?
Drop'a. Solda araba sesi var. Sanki o ana yol üstünden araba geliyordu.
Gidelim. Gidelim başkan. Yaya gidelim. Drop'u alırız.
Ya adamlar bırakırsa bizi alırız. Arabamız da var burada.
Sağ tepede yoksa iyi.
Çekiyorum arabayı oraya geri.
Linux var bunda ya. Neyse alayım.
Hadi.
Öndeki evlere sürüyorum ya.
Araba olacak orada kesin adam. Bence arabasız mı gitsek oraya acaba?
E ilk başta gidecektik o zaman başkan. Ne bindik biz?
Ha siktir git.
Eşe.
Ya ama bunlar sizi. Dışarıda vurdum onları ya. Sizi Ramos sizi ne. Adam demişti vay am vurdu beni.
Demiş midir öyle?
Demişti, ben olsam derdim. <laughs> Ya ne var kendi kendime iltifat edemem yani.
<laughs>
Ya arkadaş. <laughs> Ya böyle değişik bir şey ya. Ne var yani ya? Ben olsam öyle derdim yani. Yani yani.
Sanki o kendi kendine iltifat etmiyor da.
He.
Dur anan diye yani.
Haklı olarak yani yaptım ben bu şeyi. Ulan oğlum.
Hadi siktir geç.
Patlattın onu.
Ha.
Adam adam adam.
Diğeri.
Bir tane daha vardı. Tamam.
Aa, adam kelle alıyor ya.
Ya ne yapayım? Ondan sonra diyor niye övüyorsun kendi kendine?
Geçelim bu öndeki evlere başka.
Bravo, içinde şey vardı, alayım onu. Yelek vardı o içeride.
Ha, buraya kadar oynayalım.
Yeleği alayım içeriden.
Gerçi orada dolu sanki. Bence daha gelen olacak alt. Alttan geliyor adam. Öldü, öldü direkt öldü.
Bayılma, yetiştim. Direkt öldü.
Şey, yelek tamir var mı?
Yok.
O zaman iki yelek.
İçeride iki yelek var orada ya.
Temiz var mı yelek? Temiz değil.
Diğer o girişte vardı size. Gel gel gel. Ha bu tarafta vardı. Ha buraya bak bak.
Hı.
Temizdir. Bence ağır ağır bir ilerleyelim artık.
At. Enerjimi içeyim.
Aslında bekleyebiliriz alana. Ha burada bekleyelim ya.
Bekleyelim biraz.
Solda şimdi gidip de adamlara şey yapalım. Bir alanı bekleyelim, ona göre oynayalım. Direkt önümüze de oynayabiliriz çünkü daha doğru.
He. Bence direkt daha doğru da oynayacağız. Öyle geliyor bak. Sağlı.
Arkana dikkat et.
Neyse. Ha. Gireyim içeriye de. Baktın mı o adamlara hiç?
İş yerinin. Adamlara hiç bakmadım.
Bunlar.
Ha kaybet onu ha. Ha, kaybet onu tamam.
Ulan kaçtır aşama dört. Üh.
Altımızda kimse. Ha tamam o bak sağ yukarıda biri baygın şey yaptı.
Altımızda kimse yok. Alttan gideceksek.
Ha bunları gel gebertelim.
He he he.
Karşılıklı şu an baygın alıyor.
Dur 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 dur. Ha zannettim oradaydı. Ama bu hizadadırlar ha Sezer buralarda.
Tamam.
Ciğer. Gene düşeceğim.
Bende kendini kaldırma var.
Bak o alanda lan bunlar. Alanın içinde bunlar ha.
Ben bayılırsam hemen sis at bana. Bak kendi kaldırma var.
Tamam. Bunları bitirirsek iyi olur. Bir dakikamız var ama.
Ah, senin gibi kaktüsü adam zannettim ya.
Buradaki evlerdedirler ha.
Ha, sis var orada başkan. Arabaya binebilirler.
Yanaş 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 yanaş. Tamam. Biraz daha sessiz olalım şimdi, alalım maçı.
Bunlar arabaya binecek ha. Hiç arabanın tekerini alma.
Bekleyeceğiz. Yok yok.
Bindiği gibi Linux'la beynini patlatacağım onun.
Tamam seni bekleyeceğim ben. yirmi saniye kaldı.
Acaba gittiler.
Sol taraf temiz. Solda kimse gözükmüyor. Şimdi binecekler ya. Eğer oradaysalar binecekler arabaya mecbur.
Başkan yürü yürü değiller. Sa- sağda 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 sağda.
O kadar. Hadi hadi hadi. <clears throat>
Bir cam basıyorum. Bok yiyen çok zor bunu şey yapma ya.
Zapt etme.
Ha, dümdüz atıyor ya.
Oo, her orada drop var ha.
Geçerken bakalım.
Onda da Linux var.
Yo. Ha, ha birinde daha var.
Hayır adamda. yedi kişi kaldık toplamda. Ne var bunda?
Abi
Groza var. Groza var. Ben ne yapacağım Groza'yı? Ben bundan kelle alıyorum. Oo. Sezer sanki o karşıda adam gördüm ha.
geliyorum.
Ha bu taşın orada. Aa, Sezer Sezer. Açık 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 açık. Kaçtı. Ha bu solda da var.
Bir cam basayım.
Sol üstümüzde var. Bas. Ben de bir enerji basıyorum. Kamuflajlıdır. Bak bak bak. Ha, ha. O direğin oradadır adamlar Sezer. Biz de böyle sollu biraz alana gidelim.
Tamam.
Yakın olalım alanın için. yedi kişiyiz toplamda. Bir enerji basayım.
Ha direğin orada
Tamam eğer alabiliyorsan alın.
gösterdi, geri kaçtı.
Alanla beraber mi gidelim acaba?
Ha bunlar bakalım ne yapacak.
Hı hı. Taş.
Gördüm gördüm.
Sol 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 sol. Yakın. Hemen orada, hemen orada, önünde. Ha bu, ha bu ağaç şeyin altında. Çok güzel. Çok vurduydum buna çünkü. Hadi da şeydi. Benim şeyim var, hemen kaldır giderim. Alan gelmesin. Gelirse de şey var zaten. Aha bak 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 bak.
Karşıda adam. Abi gösterdiği yeri atmıyor ya. Son iki.
Son iki zaten onlardı.
Sen kralsın kral.
Ben bir ya bu sağa taşa geçeceğim.
Tamam. Orada dikkat et ha.
Gidiyor gidiyor. Kendimi kaldırma var ya. Şey yap. E, bayılma da kaldırıyorum kendimi.
Biliyor sanki sağlı.
Tamam, sen bayılmamaya çalış. Çok güzel. Canı basıyorum.
Bir tanesini düşürdüm. Bas bas bas. Diğeri sol benim işaretimdeydi ha. Bak bana atıyor hayvan. Eee. Eee.
Yaşa başkan.
Tam kafaya vurduydum bunu. Eee.
Pa adamın hasara bak.